Ben bir bakayım bakayım kim Musti'yi yedim demiş. Bed Wars videosu çek bekliyoruz. Ömürle video bekliyoruz. Kim demiş. Ben o kişiyi biraz tanıyorum sanki. Ama belli olur mu? Olmaz. Şimdi hangi kit olayım? Grim Reaper, Vulkan abi. <laughs> Bounty Hunter. Bounty Hunter. Hmm. Lucky Blue. No, hiç sevmem. Hatta kit plan önemli olmasın. Skywars. Skywars iyi. Hatta şuna da gireriz. Bir iki el Skywars atacağım. <coughs> Bananas. Ananas olsaymışsın kardeşim. Bananas kötü yakışmıyor. Ben gene autoclicker ayarları ya yetişmez yetişmez. Demir zırh. Hadi. Bütün blokları da sen almışsın kardeşim. Ben hemen buradan direkt ortaya gideceğim. Abi o kadar da değil de. Şunu aldık mı? Allah! Kim başıma kartopu attı benim? Oho. Ama ben böyle olmaz ki. Ben böyle tahmin etmemiştim. Bütün bloklarımı çalmış bu adam. Ben böyle hiçbir şey açamazsam nasıl gelişeceğim ki? Ehe, çok kötü başlangıç. Acayip kötü. Herkes kıran kırana savaş. Ben bunu alırım bu arada. Ben bunu yedim. Ben bu kadını yedim ha. Ben bu kadını yedim. Allah Allah. Başaramadık abi. Başaramadık can. Ben, ben bu sırada bir autoclicker ayarlayayım. Buraları keseceğim. Hatta kesmeyeyim ya. Videoya bağlı. Tamam, açık çalışıyor.
Ben yedim şimdi sizi. Hemen deri set, deri set. Burada da varmış deri set. Demir kılıç. Zümrüt şeyler. Oha, benden de mi hızlısınız be? Yok artık ya. Çok hızlı geldim. Hepsi boş mu? Zümrüt set? Yok artık abi. Ben pes. O kadar hızlı gelmeme rağmen bu kadar. Yok artık ya. Hmm. Aa, tek kişiyim. Çok iyi. Nazar mı değdi, şom ağzım aç. Dur bir dakika ya. Sen benim kıyafetime çok benziyorsun. Gesir'in kıyafetini çalmış. Ya bir sürü şey çıktı ya. Hikaye. Blok, blok olsun yeter. Gerisi hikaye. Bana blok verin abi. Oo, arbalet. Arbalet alırım ama. Hemen seni bir yiyeyim ben. Bunu yedim. Karşı rakip. Rakip taşı da yeneceğim. Oo iyi, ok arbalet falan bırakma. Sömür gitsin. Demir göğüslük, demir. Ay ne demir göğüslüğü ya. Oho, bunda da mı var arbalet? Sana da mı çıktı arbalet? Ay yerim. Yerim, yerim, yerim. Abi bana uzaktan birisi ateş etmesin. Sevmiyorum. İstemiyorum. Birisi bana uzaktan ateş ederse ben o sırada kafam karışıyor. Otoklikker'ımı açayım, açmayayım mı? Kafam gidiyor. Ben de diyorum özel sandıklar nerede ya? Biz yukarıdaymışız. Aşağı ineceğiz tabii. Akıllı kafam. Bayağıdır girmediğim için Skywars'a.
Tamam. Ben bunun hesabını soracağım. Şu zümrüt kasklı var ya. O beni öldüren adamı öldürsün. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bu arada stokta Undertale oyunları, videoları da var stokta. Alternatif savaş alanları videoları stokta ya. Onları da çekeceğim. Yani yollayacağım YouTube'a. Ya yürü ya. Kankam. Demir kılıca güveniyorsan. Boşa demir kılıcım var diye havli şekil zannetme kendine. Bizde de var demir kılıç. Şşt, sen de o kadar hızlı değil be. Akıllı. O kadar hızlı değil. O kadar hızlı değil. Şekil yapmayın bana. Şekil yapmayın. Kırarım şeklinizi. Şekil yapma. Bunu da bir okla yerim ben. Ah. Ta dibime mi geldin ya kankam ya? Özür dilerim ama bu el bende. Hepinizden çok özür diliyorum. Ama bu eli ben kazandım. Ortada mıyım ben? Ortası şurası ya. Ortadaki hiçbir sandığı açmasam bile. Şuradan şuraya geleyim. Şuraya bir iki blok. Aa, açılmamış sandıklar da var ya. Çok da güçsüz değilmişim. Tamam. Hmm, deri setle onları karıştırıyor. Merak etme, ben de aklınızı karıştıracağım ha. Kanka. Şöyle sinsice sinsice uzaktan yaklaşayım. Allah. Ya gene mi? Nasıl oluyor bu iş? Benim takım arkadaşım da çok kötüydü. Videoyu geri sarıp bakın. Uras Bellioğlu. Oradaki B. Şuraya da U koy. Uras Bellioğlu. Rüzgar Alttıraman'ın kanalına çabuk abone ol. Çabuk. <coughs> Bunlar kesin G G Easy yazacaklar da. Yazmadılar. Hayret. Ama ben yazacağım. <laughs> Oo, güzel bir takım arkadaşı. Ne ben? Şu daha güzel. Bana onu verin. Bu iskeleti çıkmış bunun. Kuru kafası çıkmış. Nasıl nasıl oluyorsa bunun kafası buraya gelmiş. Sik gibi gövdesinden gözleri çıkmış. Oho, ben de seni bir şey zannettim be kardeş. Şöyle ta Aa, bloğu alamadım ya. Ya yemişim bloğunu. Oo, neler neler neler. Oo, zümrüt set. Hemen bunu almam lazım. Hemen bunu öldür. Bu ölürse zaten her şey... Allah. Benim canım hiç dolmamış ya. Ben azıcık da olsa dolmuştur zannettim. Press. Aa, iki kişi öldürmüş. Ama adamla hep benden kaçtı. Bana ne? <coughs> Diagon. Ya o zümrüt çetli aşağı atlamasaydı kurtarmıştım ama ben. Ben demir zırhla elmas zırha saldırıyorum. Bana ne bu arada? Bunlar kazanırsa var ya. <laughs> Bunlar bizim <laughs> gördünüz mü nereye saklanmış? Çakal, çakal. Bana bir barbar kılıcı çıksın. Rage Blade çıksın bana. Hadi bakalım, hadi bakalım. Yok. Azıcık sessiz olun lütfen. Videodayım. Azıcık sessiz olun ya. Lütfen, ben bu videoları yayınlayacağım. Az sessiz olun. Oo, çok kötü bir yerde spawn olmuşuz ya. Hemen buradan az önceki adamların yaptığı taktiği yapacağım. Oha, zümrüt set zümrüt kılıç olmuş lan. La, ben bir şu iksiri içeyim. Bu iksiri içeyim. Bundan barbar kılıcı çıkarsa yaşadık. Çıkmadı, yaşamamışız. Ölmüşüz, gömenim yok.
Hayır ya. Aa, ölecekti ya. Neyse, Bed Wars videosu bekliyoruz diyene. Neyse, lobiye döneyim artık. Yok. Yok, lütfen sessiz olun ya. Bir çalışma masam gelsin. Onunla he, kurarız standı. Rahat rahat. Klasiğe gir. Bu ne? Buna hiç girmedim. Yeni gelmiş galiba. Ha, karga. Ya kargayı bozmuşlar ya. Karga böyle değildi. Uçuyordu, patlatıyordu bu. Lucky'ye de giremem. Bak, özel, özel sezon altı. <laughs> Dur, ben niye Bounty Hunter'ım? Milletin ruhunu çekmekten daha güzel ne olabilir? <laughs> Grim Reaper. <coughs> Klasik. Şimdi ne? Sola. Da soloda çok mu kişi var ya? Şöyle bir challenge mi yapsak? Challenge. Hmm. E, e, kaç tane ölme hakkım olsun? Üç tane canım var. Üç kere ölürsem videoyu kapatırım. Ama öleceğimi hiç düşünmüyorum. Ah be. Bizde D V var. D V'ye D V. D V'yi seviyorum. <laughs> D V. Karşı takımda adam var. Hemen onu ben bir hakkı rahmetine kavuşturacağım. Kardeş bekle orada beni, geliyorum. on altı demirim olsun. Hemen ilk hamleyi ben yapacağım.